Bak, Osmanlı Devleti Kültürü ve Uygarlık bir soru çıkıyor demiştim ben sizlere. Burayı da sözlük gibi değerlendirmeniz lazım. Gerekiyor. Şimdi Osmanlı Devleti Kültürü Uygarlığı derken böyle upuzun bir konu. Devlet yönetimi, toprak yönetimi, maliye ve ekonomi, ordu, toplumsal yapı, hukuk, kültür gibi konulara bakacağız. Bugün yetmezse yarınki oturumda devam edeceğiz. Bundan sonraki oturumda inkılap tarihi yaparız hep beraber. Kültür ve uygarlıkta bazı sınıflarda giriş yaptık. Bazı sınıflarda biraz ilerledik ama buradan başlatalım dedik biz sizler için. Hem size de tekrar olsun. Şimdi bu tarz bir soruyla karşılaşmıştınız hatırlarsanız. Osmanlı Devlet Yönetimi başından sonuna nasıldır diye. Osmanlı Devlet Yönetimi başından sonuna monarşik ve teokratiktir. Size egemenliğin kaynağına göre nasıldır derse Osmanlı Devlet Yönetimi, buna monarşik demeniz lazım. Babadan oğula, aile, Osmanoğlu ailesi, derslerde de yapıyorum ya bazen, koskoca devletin adı Osman. Buradan yürümeniz lazım. Osmanlı Devleti'ni etnik yapısı itibariyle sorarsa size, o zaman da cevabınız imparatorluk olacak. Yani ırksal yapısı nasıldır bu devletin? İmparatorluktur. Ne zamandan beri resmileşmiştir bu? 1453 İstanbul'un fethiyle resmileşmiştir. Osmanlı Devleti hukukun kaynağına göre sorarsa teokratiktir. Yani kaynağını dinden alır Osmanlı Devleti hukuku. Şer'i hukuk, şeriat da diyebilirsiniz. Bu ne zaman resmileşmiştir? Ridaniye Savaşı ile Yavuz Sultan Selim'in halifeliği almasıyla resmileşmiştir. Gücün kullanımı bakımından sorarsa Osmanlı Devleti gücün kullanımı açısından merkeziyetçidir. Merkezi otoritesi en güçlü devletlerden bir tanesidir Osmanlı Devleti. Merkezi otorite demek devleti yöneten kişinin sözünün dinlenip dinlenmemesi demek. Bu kişi padişah, bu kişi devlet başkanı, bu kişi herhangi birisi sözünü dinletiyorsa orada o kadar fazla merkezi otorite var. Dinletemiyorsa orada da o kadar az merkezi otorite var demek. Şimdi Osmanlı Devlet yönetiminde şekillenmeyi sağlayan 3 tane şey var gençler. İslam dini, Türk töresi ve fethedilen bölgelerin gelenekleri. Bu da bir ÖSYM soru kalıbı aslına bakarsanız. ÖSYM seviyor böyle sorular sormayı. Eskiden çok soruyordu böyle sorular. İslam dinini bulabilirsiniz, Türk töresini bulabilirsiniz. Ama gözünüzden kaçan şey o mavi yazan şey. Fethedilen bölgelerin gelenekleri de Osmanlı Devleti'nin şekillenmesinde etkili olmuştur. Osmanlı Devleti'nin başındaki kişi padişah.
Padişah yasama, yürütme, yargı yetkilerini üzerinde toplamış kişidir. Ancak Osmanlı padişahları diğer Türk İslam devletlerindeki hükümdarların aksine bizzati yargılama işine pek girmezler. Yani divanı mezalim dediğimiz o hükümdarın yargıladığı şey bulunmaz Osmanlı Devleti'nde. Peki Osmanlı padişahı güçlerini nasıl kullanır? Böyle. Yasa sadece padişahtan çıkar Osmanlı'da. Padişah oluru olmayan hiçbir şey, hiçbir belge, hiçbir karar yasa hükmünde değildir. Biz de padişahın en çok bildiğimiz yasama gücü ferman. Ferman padişahın kanun yapar, yerel yöneticilere adaletname gönderir, yasaklar yapar ki 4. Murat'ın yasaklarını biliyorsunuz. İçki yasağı, tütün yasağı, sokağa çıkma yasağı. Berat demek atama demek. Bir de Hatt-ı Hümayun var. Bizzati padişahın yazdığı şeylerdir Hatt-ı Hümayunlar. Yürütme yetkisini, yani yaptığı yasalarını uygulama yetkisini nasıl kullanır padişah? Padişah emreder, Divanı Hümayun dediğimiz meclis gerçekleştirir. İki tane de yargı yetkisi var padişahın. Müsaadere, kişinin malına devletin el koyması demektir müsaadere. Burada bizim kişiden kastımız sizin benim gibi vatandaşlar değildir. Devlet memurlarıdır. Padişahlar devlet memurlarına, devlet görevlilerine şüphe duydukları zaman mallarına, mülklerine el koyabilirler. Kul sistemi de devşirmelerden yararlanması demek. Madem padişahtan gidiyoruz, o zaman onun yaşadığı yerden gidelim. Home ofisi. Sağ tarafım benim padişahın evi yazan kısım home kısmı, yönetim merkezi de ofis kısmı, saray. Burada saraydan kastımız Topkapı Sarayı gençler. Şimdi Osmanlı Devleti'nde saray 3 kısma ayrılmış durumda. Birun, dış saray, devlet meselelerinin görüşüldüğü, resmi hayatın geçtiği bölümdür Birun. Enderun iç saray, devlet adamlarının eğitim gördüğü yerdir aynı zamanda Enderun. Padişahın özel görevlilerinin bulunduğu, padişahın has oda dediğimiz odasının, çalışma odasının bulunduğu yerdir. Babüssaade dediğimiz kapıyla Birun'la Enderun birbirine bağlanırlar. Bir de tabii ki padişahın aile hayatının geçtiği bölüm harem var. Yalnız yazan çizen var mı bilmiyorum ama harem için şöyle bir şey demek de doğru olur. Harem aynı zamanda kadınların eğitim gördüğü yerdir. Bu bilgiyi de unutmayınız gençler. Ailenin kadınları da orada eğitim görürler.
Padişahın evi, Topkapı Sarayı. Birun'da ne var? Kubbe altı var. Divan toplantıları burada yapılır. Başka ne var? Yeniçerilerin silahlıkları burada. Yatakhaneleri burada. Devlet daireleri burada. Sizin benim gibi fanilerin görebileceği yer Birun. Devleti saraydan yönetiyor. Da peki sarayda hep kalırsa ne olur? Tecrübe kazanamaz. Peki saraydan dışarı çıkarsa ne olur? Onda da karşımıza Osmanlı Devleti'nin iki tane usulü çıkacak. Osmanlı'nın aklına gelmedi bu. Bu Selçuklularda Atabeylik dediğimiz sistemi Osmanlı Devleti aldı, kendisine uyarladı. Sancağa çıkma usulü dedik biz buna. Şehzadeler küçük yaşlardan itibaren hocaları olan lalalar tarafından sancaklara sancak beyi olarak görevlendirilirler. Bu sancaklar Anadolu'dadır. Balkanlarda ya da Kırım'ın Kefe Limanı dışında başka bir yerde değillerdir. Neden Anadolu'da bunlar? Şehzade şeytana uymasın, isyan çıkartmasın, merkezi otoritesini zedelemesin diye devletin. Şimdi sancağa çıkma usulü gördüğünüz zaman iki şey aklınıza gelecek. Bir tanesi tecrübe. Bir diğeri de sancağa çıkma usulü Osmanlı devlet adamlarına devlet yönetimini öğreten yer. Buraya vali olarak gidiyor bunlar. Sancak dediğimiz illere ki Amasya, Kütahya, Manisa, Trabzon, Anadolu dışında Kırım'ın Kefe Limanı gibi yerlere vali olarak gidiyorlar. Hayatı tanıyorlar, devleti tanıyorlar, yönetimi tanıyorlar. Ancak yetkileri oldukça kısıtlı. Şimdi AYT'ciler için gelsin. Bu usulü ilk defa Orhan Gazi 1. Murat'ı, oğlu 1. Murat'ı göndererek başlattı. Ta ki 17. yüzyıla kadar. 17. yüzyılda devletin başı belada. İstanbul'da Yeniçeri isyanları çıkmış. Anadolu'da Celali isyanları çıkmış. Merkezden uzak olan eyaletlerde eyalet isyanları çıkmış. Ve devlet dördüncü bir isyan grubunu kaldıramayacak durumda. Taht kavgaları. Taht kavgalarını engellemek için 3. Mehmet oğlu 1. Ahmet'i göndermeyerek bir usul başlatacak. Kafes hayatı usulü diyoruz biz bu usule. Adı kafes hayatı ama derslerde de söylediğim gibi hani bunlar böyle pet shop'a konulmuş gibi değiller. Topkapı Sarayı'nda kendilerine ait olan şimşirlik, şemşirilik dediğimiz bölmede hayatlarını sürdürecekler. Şehzadeler sarayda eğitilecek, Enderun'da eğitilecekler. Haliyle saraydan dışarı çıkmayacaklar. Şimdi saray hayatı konforlu bir hayat. Sancak hayatı gibi değil. Merkezden uzaktaki hayat gibi değil. Halktan kopuk da bir hayat. Haliyle burada yetişen şehzadeler devlet yönetimi konusunda tecrübesiz şehzadeler olurlar ki şöyle kalıplar görebilirsiniz, sorularda duyabilirsiniz. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyıldan itibaren padişahlar devlet yönetmeyi padişah oldukları anda öğrenmeye başladılar. Bunun nedeni de işte kafes hayatı usulü. Tekrar söyleyeyim, adı sizi çeldirmesin. Kafes hayatı deyince böyle bunlar tutsaklar, rehinler. Öyle olan şehzade var mıdır? Vardır elbette ama genele baktığınız zaman sarayda kendilerine ait bölmelerde yaşıyorlar. Haliyle tecrübe sahibi olamıyorlar. Şimdi bu tecrübesiz olanlar devletin başına nasıl geçmeyi başardılar? Veraset sistemindeki değişikliklerle başladılar gençler. Veraset demek kimin hükümdar olacağı demek. Aranızdan hukuk okuyan çıkacak, veraset davalarına bakacak. Veraset kelime manasıyla mirasın mirasçılarına ulaşması demek. Şimdi bizim padişahımız, mirasçıları da şehzade. Klasik bir uygulama var Türk devletlerinde. Bu genel bir uygulama. Ülke hanedanın ortak malıdır. Hanedandan kastımız bizim hükümdar ailesinin erkekleri. Burada soyadı gibi düşününüz. Ben soyadımı oğluma da bırakabilirim, kızıma da bırakabilirim. Oğlum kendi çocuğuna bırakabilirken kızım kendi çocuklarına soyadını bırakamaz. İşte bu veraset bunun gibi. Bu yüzden erkekleri var ailenin. Ailenin erkeklerinin tamamının ortak malı. Bu da neye neden oluyor? Taht kavgalarının yaşanmasına neden oluyor Türk devletlerinde. Taht kavgaları yaşanırsa ne oluyor? Taht kavgaları yaşanırsa merkezi otorite bozuluyor. Kısaca MOP oluyor. Bu yüzden de Türk devletleri kısa ömürlü oluyor. Şimdi 1. Murat'a kadar bu ülke hanedanın ortak malıdır'a dokunan devlet adamı çıkmadı. Yani Metehan'da da bu böyleydi. Tuğrul ve Çağrı Bey'de de bu böyleydi. Gazneli Mahmut'ta da bu böyleydi. Sultan Alparslan'da da bu böyleydi. Alaaddin Keykubat'ta da bu böyleydi. 1. Murat ilk defa bunu daralttı. Ülke padişahın ve çocuklarının malıdır dedi. Çünkü amacı taht kavgalarını engellemekti. Merkezi otoriteyi güçlendirmekti. <clears throat> Daraldı mı daraldı. Belirsiz mi? Hala daha belirsiz. Tamam da hükümdarım hangi çocuğun belli değil. Fatih Sultan Mehmet zamanına gelindiği zaman ülke padişahın malıdır dedi. Fatih Sultan Mehmet kardeş katli vaciptir dedi. Daha da daralttı. Fakat hala belli değil. İşte 1603'e kadar, 1. Ahmet'e kadar, o kafeste yetişen 1. Ahmet'e kadar 1. Ahmet Ekber ve Erşat sistemini getirdi. Ekber en yaşlı, Erşat en akıllı olan. Bundan sonra hanedanın en büyük erkek çocuğu devletin başına geçecekti. Amaç hasıl oldu. Taht kavgalarını engelledi. Fakat neye neden oldu istemeden? Bir önceki slaytı hatırlayın. İstemeden de olsa tecrübesiz kişilerin padişah olmasına yol açtı. Taht kavgaları bitti. Devlet bir beladan kurtuldu. Fakat tecrübesiz kişiler padişah oldukları için bir başka belaya da tutuldu. Padişah böyle. Padişah emreder, divan gerçekleştirir. Şimdi divan yasama kurumu değildir gençler. Yasayı padişah yapar. Peki divan nedir? Divan danışma organıdır. Yürütme ve yargı işinden sorumlu olan birimdir Osmanlı Devleti'nde. Neden danışma organıdır? Çünkü burada son sözü padişah söyler. Şimdi divanın aşağıda seyri yazıyor. Görüyorsanız Orhan Bey, Fatih, 2. Mahmut gibi. Divan-ı Hümayun ilk defa kurulduğu zaman padişahlar kararlardan etkileniyordu da Fatih'ten itibaren artık padişahlar dediğim dedik olacak. Nasıl dediğim dedik olacak? Fatih'ten itibaren sadrazamlar başkanlık yapacak ve padişahlar Kasr-ı Adil penceresi dediğimiz yerden bu kubbenin altında toplanmış olan devlet adamlarını izleyecekler. Belki de izlemeyecekler. Bu bizim formül bilgimiz gençler. Herhangi bir Osmanlı padişahı herhangi bir şeyi sadrazamına eşitlerse anlayınız ki onu kendinden aşağıda tutmuştur. Böyle bir de Kanuni yapmıştı hatırlarsanız. Kanuni İstanbul Anlaşması'yla Avusturya İmparatorunu sadrazamına denk tutmuştu. Orhan Bey'den 2. Mahmut'a kadar giden bir uygulamadır Divan-ı Hümayun. Fatih'ten itibaren de padişahlar burada otoritelerini arttırmıştır. Şimdi sadrazam açısından bakarsanız eğer bu olaya, sadrazam da Fatih'ten itibaren artık resmen devletin ikinci adamı olmuştur gibi bir yorum yapmanız lazım burada. Şimdi Divan-ı Hümayun kalabalık bir birim. Bunlar da divanın üyeleri. Saat yönünde ilerlemeniz lazım. Slaytı saat yönünde takip etmeniz lazım. Hiyerarşik sıraya ulaşmanız için divanda bir numaralı kişi Fatih'ten itibaren sadrazam. Padişahın mutlak vekilidir sadrazam. Serdar-ı Ekrem ünvanıyla padişah olmadığı zaman ordunun başına kendisi geçer. Ve burada bir tane tanım çıkıyor karşımıza. Bab-ı Ali. Bab-ı Ali, Paşa Kapısı, sadrazamın konağı. Yüce Kapı demek Bab-ı Ali. Osmanlı Devleti'nde özellikle Kanuni'den sonra Sarı Selim, 2. Selim, 3. Murat'tan itibaren padişahlar devlet işlerinden uzaklaşmaya başlayacaklar. O saray hayatının cazibesine kapılmaya başlayacaklar ve devlet işlerini de padişahın mutlak vekili olarak sadrazamlar yapmaya başlayacak ki Sokullu dönemi diyoruz biz. Sokullu dönemi diyoruz biz. Hatırlarsanız iki tane padişahın dönemine bir sadrazamın adıyla anıyoruz. Şimdi bu Bab-ı Ali gel zaman git zaman 18. yüzyıldan itibaren, özellikle Lale Devri'nden itibaren hükümet adında kullanılmaya başlanacak ki böyle bir Bab-ı Ali baskınımız vardı bizim. Balkan Savaşları'nın tam ortasında İttihat ve Terakki Bab-ı Ali'yi basmıştı. Hükümet demek aslına bakarsanız Bab-ı Ali. Sadrazam aynı zamanda İstanbul'un yönetiminden de sorumlu kişi, Birun'dan da sorumlu kişi. Şimdi geçen senenin sınav sorusu sadrazam. O yüzden biraz uzattık sadrazam mevzusunu. Gençler, sadrazam başbakan demek. Bu örneğimizi unutmayın. Binali Yıldırım sadrazam. Gerçekten de öyle, İstanbul'u da kendisi yönetir. Başbakanlık işi de yapar. Ama her yere koşamaz. Haliyle sadrazam için yardımcıya ihtiyaç var. Kubbe altı vezirleri, vezirler. Kazasker adına sakın aldanmayın. Bak adı Kazlı diye hep böyle bu abimizi ikinci sınıf alıyorsunuz ama kendisi hem Adalet Bakanı'dır hem de Eğitim Bakanı'dır. Büyük askeri davalara bakar. Hukukun en başındaki kişidir. Defterdar Maliye Bakanı'dır. Vezir, kazasker, defterdar. Bu üçünün sayısı zamanla artmıştır. Çünkü sınırlar genişlemiştir. Değerli arkadaş, bunu unutmayınız. Osmanlı Devleti'nde karşınıza çıkar bu. Hazreti Ömer'de karşınıza çıkar. Vezir sayısı arttı, kazasker sayısı arttı, defterdar sayısı arttı. Düzenli ordu kuruldu, divan kuruldu, medrese açıldı gibi böyle teşkilatlanmadan bahsederse size ÖSYM. Bu neyin göstergesidir? Teşkilatlanma, devletleşmenin göstergesidir. Ne amaçla yapılır? Merkezi otoriteyi korumak amacıyla yapılır. Nedeni nedir? Sınırların genişlemesi. Ne dedim ben biraz önce size? Merkezi otorite demek, devleti yöneten kişinin sözünün geçip geçmemesi demek. Şimdi sınırlar genişlediği zaman sen bu sözünü nasıl geçirirsin? Teşkilatlanarak, birimler kurarak geçirirsin. Bu üçünün vezir, kazasker, defterdarın sayısı zamanla sınırların genişlemesine bağlı olarak artmıştır. Bir de burada nişancımız var. Diğer bir adı tevki. Her türlü yazışmayı yapan abidir bu. Bak, her türlü yazı çizi işini yapan adamdır. Tuğraları çeker. Yalnız her türlü yazışmadan kastımız şu. Şunu bir kere ayıralım. Şimdi devletin bütçesini kim yapar? Defterdar yapar. Gelir, gider, hazine, aktarılan para, toplanan para, bunlar defterdarın. Defterdar tutar bunların defterini. Her türlü yazışmadan kastımız nedir bizim? Divanda alınan kararlardır. Bak orada tapu tahrir defteri yazıyor. Dirliklerin kaydını çeker. Padişahın fermanını yazar. Bu gibi işlerle uğraşır nişancı. Nişancıya bağlı bir sürü katip vardır. Reisül Küttab da bu katiplerden birisidir aslına bakarsanız. Dil bilen katipler bunlar. Fakat 17. yüzyıldan itibaren dış işleri çok arttığı için Osmanlı'nın daha fazla diplomatik ilişkiler kurduğu için Osmanlı Devleti aynı zamanda Dışişleri Bakanıymış gibi hareket etmeye başladı. Yani divana sonradan dahil oldu. Divana başka kim sonradan dahil oldu? Kaptanı Derya. Donanma Bakanı desen doğrudur. Deniz Bakanı desen doğrudur. Barbaros Hayrettin'le beraber donanmanın bakanı oldu. Şimdi iki bilgimiz var. Yeniçeri ağası Şeyhülislam. Şeyhülislam da divana daha sonradan girmiştir. Kaptanı Derya, Reisül Küttab, Şeyhülislam. Diyanet İşleri Başkanı bugünkü. Babı Meşihat, Müftü. Fetva verir, dinen caizdir ya da caiz değildir der. Katha, zinhar der. Osmanlı'nın ilk Şeyhülislam'ı Molla Fenari'dir. 2. Murat'tan beri bu iş böyle. Osmanlı kendi zamanındaki en ünlü din alimini devlet için çalışması için teklifte bulunur. Molla Fenari kabul etmiştir. En önemlisi Ebu Suud Efendi'dir. Şeyhülislam'ın karar hakkı yoktur gençler. Fetvadır bak o. Dinen uygun mu değil mi? Dinen uygun mu değil mi? Bu artık sana kalmış. Dinen uygun mu değil mi kısmı. Şimdi tecrübeliyken şehzadeler din eğitimleri de sağlamdı. Doğal olarak pek Şeyhülislamlara kapılmıyorlardı. Fakat sarayda kalmaya başlayınca her alandaki tecrübesiz din eğitimi alanına da sıçradı.
Haliyle örneğin 1. İbrahim gibi, zaten Sarı Selim'i geçiyoruz onu gibi böyle dini konularda da bilgisi olmayan zayıf padişahlar geçince ne yapacak Şeyhülislamlar? Onları da hegemonyası altına alacak. Yeniçeri ağası divan üyesi değildir bak. Şıklarda falan gelirse işaretlemeyiniz. O ancak vezir olursa gelir, zaten adı da değişir o zaman. Yeniçeri ağası güvenliğini sağlar.